Merhaba oyun severler. Bildiğiniz üzere 4 yıldır sürdürdüğümüz YouTube serüvenimizde 1,5 milyon aboneyi geçtik. Bu tabii ki çok güzel bir popülarite getirse de bazı sıkıntıları da oluştu. Bir bu kadar da sevmeyenimiz olduğundan eminim. Bu yüzden bu platformda canlı yayın yapmakta artık çok zorlanıyordum. Ve sizlere özel chat oluşturabilmek için katıl özelliğini aktifleştirmeye karar verdim. Sizlere özel rozetler tasarladık ve emojiler yaptık. Hemen hemen herkesin abone olabileceği bir fiyata sizlere katıl özelliğini açmaya karar verdik. Tabii ki katıla abone olamayacak arkadaşlarım üzülmesin çünkü ekstra bir video çabasına girmeyeceğiz onlar için. Onlar her şeyi yine görüntüleyebilecek, her şeyi yine gözlemleyebilecekler. Sadece katıl özelliğine abone olan insanların rozetleri ve emojileri kullanma yetkisi olacak ve benimle iletişime geçebilecekler tabii ki. Hem de katıl özelliğine gelen insanların bazılarıyla oyunlar da oynamaya çalışacağım. Sizlere bu şekilde de içerik üretmeye çalışacağım. Yani bir fırsat daha sizlerle iletişime geçmem için. Bu katıl özelliğini gerçekten çok düşünerek, uzun zamanlar harcayarak sizlere sundum. Umarım kimse bana kırılmaz. Yeni katıl abonemiz olacak insanlara da çok teşekkür ediyorum. Hiçbir sponsorlu içeriği sevmediğinizi biliyorum. Bu katıl özelliğinden ne kadar destek alırsak sponsorlu içerikleri o kadar azaltacağız kanalımızda ve sizlerle daha fazla etkileşim, daha iyi içerikler üretmeye zaman harcayacağız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.